Koyun ile insan arasındaki fark tarih arasında şöyle temellendirilebilir. Herhangi bir koyun ya da herhangi bir hayvan otluğa yayılır ve karnını doyurur. Sadece o andaki yaptığı işi düşünür. Mesela istif etmez. Otu kesip, biriktirip, kötü günler var, yağmurlu günler var, karlı günler var. Bir gelecek idraki, yaşadığı ana bir gelecek idraki katıp o işini yaygınlaştırmaz, taşımaz geleceğe. Sadece o anda yapması gereken doğal ihtiyacı neyse onu gidermektir. Ama insan ise mesela ne yapar? Geleceği düşünerek işte ot istif eder ya da biriktirir, yatırım yapar. Mesela çocuğu doğar insanın, değil mi? Geleceğini düşünür, okumasını düşünür, ileride evlenmesini düşünür, ona göre hazırlıklar yapar. Dolayısıyla hayvanla insan arasındaki tarih arasında fark şudur. İnsan o anda yaptığı işe bir gelecek boyutu ekleyerek o işi yapar. Hayvan ise o andaki işe hapsolmuş vaziyettedir. O anda kendisinin ihtiyacı olan neyse onu gidermekle yetinir. Dolayısıyla tarih burada bu tasvirde, bu benzetmede bir gelecek idraki olarak yeniden ortaya çıkıyor. O yüzden tarih bir gelecek idrakidir.